Hay Allah, kaşın mı açıldı?
Maç da açıldı ama abartıyorlar işte yani hastaneye dikişe getirdiler.
E maç ne oldu?
<laughs> Sence ne olabilir? Kazandım tabii ki.
İyi iyi. Geçmiş olsun. Tamam, sakin ol.
Bence karın haklı. Hem onu dinlesen iyi edersin. Sinem, beni sen diker misin?
Oğlum kesin git. Ulan sen kimin karısı? Ya tamam bırak.
Ne oldu ha Ali? Eskisi kadar kolay değil değil mi ha?
Çek çek çek. Ali! Ya tamam bir dur anneciğim. Ali!
Tamam bırak bırak.
Tamam bırak. Çekilir misiniz?
Tamam bırak bırak.